Herkes için eşitlik, herkes için erişim.
WhatsApp'tan atıyoruz biz. Ben ben basına
Engelli hakları insan hakkıdır. Ne erişim, herkes haklarımızla varız. Bizsiz asla.
on on altı Mayıs Engelliler Haftası tüm engel gruplarının yaşama tam ve eşit katılımını hayata geçirmek için ilan edilmiş mücadele ve farkındalık haftasıdır. Ancak mücadele etmek zorunda kaldığımız haklarımız sadece bu hafta ile gündeme gelmemeli. Bizler bir hafta ya da bir gün değil, üç yüz altmış beş gün engelliyiz. Ayrımcılık, dışlayıcılık, sağlam ve sağlam birey odaklı bakış açısıyla her gün yüzleşilmesi gerekmektedir. Bugüne kadar sadece farkındalık adı altında yapılan şekilsel etkinlikler ne eşitlik sağladı ne de adalet sağladı. Biliyoruz, biz biliyoruz ki engellilerin sevgiye ve korunmaya değil, kağıt üzerinde var olan haklarının uygulanmasına ihtiyacı var. Engellilik sadece görme, işitme, bedensel, zihinsel ya da nörolojik farklılıktan ibaret değildir. Tüm bu çeşitliliği içinde barındıran çok yönlü bir toplumsal gerçekliktir. Yaşamlarımız ya kahramanlaştırılıyor ya da görünmez kılınıyor. Oysa sadece başarılı olduğumuzda görülmemiz hayatlarımızın değersizleştirilmesi dışında başka bir anlam ifade etmiyor. Kamusal alanlar, sokaklar, kamu binaları, toplu taşıma araçları, hastaneler ve okullar hala büyük ölçüde engelliler için erişilebilir değildir. Oysa erişilebilirlik bir lütuf değil, en temel hakkımızdır. Eğitime, sağlığa, istihdama ve siyasete erişimde önümüzde dağ gibi engeller durmaktadır. Bu ülkenin eşit yurttaşları olarak yaşamak, üretmek ve hayata katılmak istiyoruz. Bunun gerçekleşmesi için insan hakları temelli bakışla engellilerin hayata eşit katılımını sağlayacak düzenlemeler sosyal devlet anlayışıyla hayata geçirilmelidir. Biz olmadan bizim hakkımızda asla ilkesiyle karar alma süreçlerine katılımımız güvence altına alınmalı, engellilerin bir yük ya da hayırseverlik nesnesi olarak görülmesinden vazgeçilmelidir. Tüm kamu kurumlarında ve kent yaşamında erişilebilirlik sağlanmalı, bağımsız denetim mekanizmaları kurulmalı, her engelli grubunun ihtiyaçları dikkate alınarak engellilerin kamusal yaşama katılımı sağlanmalıdır. Engelli kadınlara yönelik ayrımcılık ve şiddete karşı özel politikalar geliştirilmelidir. Engelli maaşları insan onuruna yakışır bir biçimde düzen, düzeye çıkarılmalıdır. Engelli çocuklar ve gençler için eğitimde erişilebilir materyal ve teknoloji desteği ücretsiz ve sistemli şekilde sunulmalıdır. Engellilerin hayata bağımsız, eşit katılımda elzem olan tüm araç ve gereçler ücretsiz olarak tahsis edilmelidir.